Aman tanrım, çok sıcak. Çok cimrisin. Çok sıcak ama sadece pencereyi açtın. Neden klimayı açmıyorsun?
Klima açmak çok fazla yakıt tüketiyor. Seni hızla serinletecek bir yolum var. Klimayı açmaya gerek yok. Önce ana sürücü camını yarıya kadar aç. Arka çapraz pencereler de yarıya kadar açılır. İçeri esen rüzgar çok rahatlatıcı. İkincisi, arabada güçlü bir koku olduğunda sadece bir pencereyi kapatıyoruz. Diğer üç pencereyi açın. Koku yakında kaybolacak. Üçüncü olarak, arabada biri sigara içiyorsa, kendi tarafındaki pencereyi iki parmak genişliğinde açtığınızdan emin olun. Bu şekilde araba bir baca gibi görünecek. Duman dışarı akmaya devam edecek. Dördüncü olarak, eğer sürüş esnasında rüzgardan gelen gürültüyü sevmiyorsanız, bir araba penceresini yarısına kadar açabilirsiniz. Diğer pencereleri hareket ettirmeyip sunroof'u üçte bir açın. Bu şekilde içeri giren rüzgar çok konforlu. Dikkat etmeniz gereken son şey, asla sadece arka camlardan birini açmamak veya tüm camları indirmemektir. Bunu yaparsanız arabanın içindekiler rüzgardan rahatsız olur ve yakıt tüketimi oldukça yüksek olur. Öğrendiniz mi? Beni takip edin.